Gördüğünüz gibi doksanlı yıllardan güzel bir arcade joystick kutusunda yıllarca Japonya'da sağlam kalmış. Fakat bizim gümrüğümüze geldiği zaman gümrükteki görevlilerimiz gördüğünüz gibi burada açılması çok basit olan bir kutuyu buradan keserek parçalamışlar. Ufak bir çocuk bile şuraya dokunup şu şekilde bu kutunun açılacağını bilebilir. Yani küçük bir çocuğa bile verseniz aklı buna erer. Fakat gümrükteki arkadaşlar böyle bir zahmete hiç girmemişler. Burada bıçağı atarak yıllarca korunmuş, temiz olarak kalmış. Bizim gibi eski oyun konsolları ya da bu tür cihazları koleksiyonu yapanlar için önemli olan bir ürünü katletmişler. E, gümrükte kesinlikle şöyle bir kutuyu açamayacak geri zekalıları işe almamak lazım ya. Ya bu kutu normal bir zekaya sahip bir adam tarafından şu şekilde açılabilecekken bunu buradan kesmek tam bir geri zekalı iş. Ya bunun başka bir açıklaması yok ya. Gümrüğe giden bir paketimiz. Yine bir UKIM e, gümrük faciası. Cihaz burada yazdığı gibi bin dokuz yüz doksan beş yılında üretilmiş sıfır kutulu bir üründü bu. Fakat gümrükte gördüğünüz gibi şöyle falçatayla bu kutuyu katletmişler. Şöyle gördüğünüz gibi terste. Şimdi normal bir insan, yani İngilizce burada open yazıyor. Açılacak yeri gösteriyor ama normal standart zekaya sahip olan bir insan şöyle kutuyu eline alsa, ha buralar bak şöyle kalkıyormuş der. Ha, bu demek buradan açılıyormuş diye, yani küçük bir çocuğa versen çocuk şöyle bunu böyle kaldırır ve kutunun içini görür. Gördüğünüz gibi. Yani bunu bu şekilde açmak varken Yani bunu anlamak için Einstein olmaya gerek yok. Şurayı kaldırıp açmak için. Onun yerine gümrükteki arkadaş elindeki falçatayla gördüğünüz gibi bir güzel kesmiş ve buradan kapak yapmış. Ve Japonya'dan gelen bin dokuz yüz doksan beş yılından bu zamana kadar saklanan bir ürünü bu şekilde arkadaş katletmiş. Hiçbir sorumluluğu yok. P T T'ye daha evvelden de U K İ M'e bununla ilgili şikayet yaptık ama hiçbir geri dönüş de olmadı, hiçbir düzelme de olmadı. Falçatalı katilimiz diyelim hala görev yapmaya devam ediyor.